Merhaba arkadaşlar. Şimdi üniversiteye doğru T Y T, e, birinci oturum T Y T bakın. Denememiz bu. Bunun matematik sorularını çözeceğiz sizinle. Hemen başlayalım. Şimdi ilk sorumuzda demiş ki bize bir sayı doğrusu vermiş. X reel sayısının eksi beş ve dört sayılarına olan uzaklıkları farkı kaç farklı tam sayı değeri alabilir demiş. Şöyle yapalım. X sayısının eksi beşe olan uzaklığını bulmak için x'ten eksi beşi çıkarmam gerekiyor. X eksi eksi beş de x artı beş yapar. Bunların arasındaki fark x artı beş. Diğer ikili arasındaki fark da dört eksi x yapacak. Bunların farkını alırsak buradan ne gelir arkadaşlar? Şu eksi eksi artı iki x, dört, beş eksi dörtten artı bir gelir. Tabii ki bunun eksilisi de gelebilir. Aslında bunu mutlak olarak düşünmemiz gerekiyor. Bir iki x artı bir de olabilir ya da tam tersinden eksi iki x artı bir de olabilir. İki türlü de kabul. Şimdi burada arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Ee, burada demiş ki bunların farkı kaç farklı tam sayı değeri alır? Burada önemli olan şu. Eksi beş ile dört aralığında olduğunu görüyoruz x'in. Tabii ki bu eksi beş ve dört değerlerini de alabilir. Aralık olarak bunu yazdım. Daha sonra ben iki x artı bire ulaşmak istiyorum ilk etapta. iki x artı bire ulaşmak için her tarafı iki ile çarpıyorum. Eksi on küçük eşittir iki x küçük eşittir sekiz. Her tarafa bir ekliyorum. Eksi dokuz küçük eşittir iki x artı bir küçük eşittir dokuz oldu. Daha sonra bunun eksilisi olduğu zaman da arkadaşlar burayı eksiyle çarparsanız eşitsizlik yön değiştirir. Yani dokuz büyük eşittir eksi iki x artı bir büyük eşittir eksi dokuz olur. Aslında şurayla aynı şey. İkisinde de aynı. Kaç farklı değer alır bakalım. Eksi dokuzdan sıfıra kadar dokuz tane değer burada var. Ortada sıfır var. Bir tane oradan. dokuz tane de dokuza kadar olan kısım var. Bunların hepsini toplarsanız toplam on dokuz tane değer alıyor arkadaşlar diyeceğiz. İkinci sorumuza geçtik. İkinci sorumuzda n bir doğal sayı olmak üzere birden n'ye kadar doğal sayıların toplamına eşit olan sayılara üçgen, e, sayı denir demiş. birden beşe kadar olan bakın toplamış on beş. on beş bir üçgen sayıdır diyor. Biz de diyor ki bize ardışık iki üçgen sayının toplamı olamaz hangisi demiş. Hemen A şıkkını inceleyelim. on altı. on altıyı şöyle düşünelim. Mesela bir, iki, üçü toplarsam altı olur. bir, iki, üç, dördü toplarsam on olur. Bakın ardışık geldi. Ve bunların ikisinin toplamı on altı sağlıyor.
Bursa'ya baktım. otuz altı. otuz altıyı nasıl düşünebilirim? Mesela on beş bana şuradan bir kopya versin. bir, iki, üç, dört, beş. Bunların toplamı on beş. birden altıya kadar olan toplamda bunu bir altı arttırırsam yirmi bir. Bakın bunların toplamı da otuz altı. Bu da sağlıyor. Ama soruda şunu unutmayacağız. Ardışık iki üçgen sayı. Bakın bunlar ardışık. Biri beşe kadar, biri altıya kadar. Bakın burada üçe ve dörde kadar. Bunları atlamıyoruz. Önemli. C sayısına baktım. Şimdi kırk iki demiş. kırk iki olması için mesela şunu kullanabiliriz. birden altıya kadar olan sayıların toplamı yirmi bir. E, diğerinin de yirmi bir olması lazım ki toplamları kırk iki olsun ama bunlar aynı sayılar. Ardışık iki üçgen sayı olması gerekirken aynı iki tane sayının toplamı ancak kırk iki olabiliyor. O yüzden burada arkadaşlar Ceyhan sağlamıyor. O yüzden cevabımız Ceyhan. altmış dördü de inceleyelim isterseniz. Ee, yüz, yüze de bakalım. altmış dördü nasıl yazarım? birden yediye kadar olan toplam yirmi sekiz olur. birden sekize kadar olan toplam otuz altı olur. Bunları da toplarsanız altmış dört gelir. E'ye de hemen bakalım. birden dokuza kadar olan sayıları topladığınız zaman kırk beş gelir. birden ona kadar olan sayıları topladığınız zaman elli beş gelir. Bakın yine ardışık sayılar. Bunların toplamı da yüz. Bakın bunların hepsi sağlıyor. Sadece Ceyhan sağlamadı. Geçtim üçüncü soruma. Üçüncü sorumda yukarıdaki daire grafiği bir manavda bulunan ayva, portakal, nar ve elma miktarının kilogram olarak dağılımını göstermektedir diyor. Portakal miktarı şöyle yazalım. Portakal miktarı ayvadan on beş kilogram fazla, elmadan beş kilogram fazla. Bakın bu şekilde baş harflerini kullandım. Nar miktarı ise ayvanın iki katıdır. Şöyle de yazabilirim. Bakın ayvaya altmış derece dediyse o zaman iki katından narın da yüz yirmi derece olması gerekiyor. İkisinin toplamı ayva ve nar yüz seksen derece. Aslında yarısı ayva ve nar, kalan yarısı da elma ile portakal. Şöyle yazabilir miyim? Ayva ve, ayva ve narın toplamı elma ile portakalın toplamına eşit olsun. Çünkü ikisi de yüz seksen derece olacak yarı yarıya tam. Şimdi şu eşitliği kullanalım bence. Hepsini A cinsten yazabilirim. Mesela A artı A cinsten yazabilirim hepsini. Nar yerine iki A yazıyorum. İşte şu ikisini eşitlediğiniz zaman bu beşi karşıya attığınız zaman E buradan A artı on geliyor. Yani E yerine A artı on yazarım. P yerine de bakın A artı on beş yazarım. Şuradan iki A gitti. A buradan yirmi beş kaldı. A yirmi beş ise iki ile çarparsan N elli yapar. A'nın on fazlası E'yi veriyordu. Yani otuz beş. En son neyi bulmadık? Portakalı bulmadık. Portakal dediğimizde A artı on beşti. Yani yirmi beş ile on beşi toplarsak kırk olur. E bunların dördünün toplamından arkadaşlar cevabımız yüz elli geliyor. Toplam yüz elli kilogram meyve var diyeceğiz. Hemen dördüncü soruya bakalım. Dördüncü soruda laboratuvar ortamında üretilen genetiği değiştirilmiş dişi farelerin özellikleri aşağıda verilmiştir diyor. Burada yetişkin bir fare ayda iki dişi yavru yapmaktadır diyor. Burada her yavru iki ayını doldurduktan sonra ayda iki dişi yavru yapmaktadır demiş. Tüm yavrular sağlıklı doğmakta ve en az bir yıl yaşamaktadır diyor. yüz yetişkin dişi fare yukarıdaki koşullarda çoğaltılırsa dört ayın sonunda toplam kaç fare olur diye sormuş. Şöyle düşünelim, ay ay gidelim. Mesela birinci ayın sonunda buradaki yüz tane yetişkin fare her biri ikişer tane dişi fare yapacak. O zaman birinci ay diyelim. Sonunda iki yüz tane yavru fare oluştu. Bu yavru fareler ikinci ayın sonunda yetişkine dönüşecek. Bu cepte dursun. Şimdi o yine yüz fare, yetişkin fare, en başta bulunan o yetişkin fare ikinci ayın sonunda da yine iki yüz tane yavru yapmış olacak. Şimdi ikinci ayın sonunda buradaki iki yüz yavru da yetişkinlere katılacak. Yani buradaki iki yüz yavru iki yüz artı baştaki yüz yetişkinle toplam üç yüz yetişkin olmuş oluyor. Bakın üçüncü ayın son, üçüncü ayın başında üç yetişkin var. Sonunda o zaman bu üç yüz yetişkin ne olacak arkadaşlar? İki katından altı yüz tane yavru yapacak. Aynı şekilde bakın üçüncü ay bittiği zaman bu ikinci ayın iki yüz yavrusu üçüncü ay sonunda ne olacak arkadaşlar? Yetişkin olmuş olacak. Ve burada zaten üç yüz yetişkin vardı benim elimde. iki yüz tanesi de şurada yetişkin oluyor artık. Toplam beş yüz yetişkin olmuş oldu. Dördüncü ayda. beş yüz yetişkin de dördüncü ayın sonunda ikişerden bin tane de burada yavru olacak arkadaşlar. Şimdi ne oldu bakın. Başta yüz tane e, yetişkin fare vardı. Sonra bu iki yüz iki yüzden arkadaşlar dört yüz tanesiyle birleşti. Bu dört yüz tanesi en sonunda toplam beş yüz yetişkin oldu. Sonra üçüncü ayın sonunda altı yüz yavru oldu. dördüncü ayın sonunda bin tane yavru oldu. Bunların hepsinin toplamı toplam fare sayısını verecek bize. Buradan bin altı yüz, beş yüz daha iki bin yüz oldu toplam fare sayımız.
Evet, geçtim beşinci soruma. beşinci sorumda da arkadaşlar bize bir tane fonksiyon grafiği vermiş. Bu fonksiyon grafiğindeki bu eşitliği sağlayan kaç farklı x değeri vardır diye sormuş. Şimdi burada yapmamız gereken şu. İlk önce şu mutlak değeri açalım. İçerisi bir ikiye bir de eksi ikiye eşittir diyelim. Yani fx'in mutlağı, fx eksi bir mutlağı eksi üç bir ikiye eşittir. Bir de fx eksi birin mutlağı eksi üç eksi ikiye eşittir diyorum. Buradan mutlak fx eksi bir eşittir beş. Buradan içerisi ya beşe ya da eksi beşe eşittir diyeceğiz yine mutlak olduğu için. Eksi beş. Buradan fx eşittir altı. Buradan da fx eşittir eksi dört geldi. Bir de buraya bakalım. Eksi üç karşıya attık. Mutlak fx eksi bir eşittir bir geldi. İçerisi ya bir olacak ya da eksi bir olacak. Yani fx eksi bir ya birdir ya da eksi birdir. Buradan fx eşittir iki. Buradan da fx eşittir sıfır oldu. Şimdi sonucun altıya eşit çıktığı kaç tane değer var? Bunu da bulmak için kısa bir yöntemimiz vardı. Alttan bir tane çizgi çekiyorsun. Grafiği kaç noktada kesiyorsa o kadar x değerim vardı. Çizgiyi çektim. Grafiği bakın sadece bir tane noktadan kesiyor. O zaman burada bir tane x değeri var. O da zaten on beş olarak vermiş. Ama değer önemli değil. Kaç tane olduğunu soruyor zaten. Fx eşittir eksi dört. Bakın şu aşağı doğru uzuyor bakın. Eksi dörtten şöyle çektim. Şurada bir tane, şurada bir tane olmak üzere buradan iki tane geldi. Fx eşittir iki. iki şurada bir yerde. iki için çektim bakın. bir, iki, üç noktada kestiği için burada üç tane x değeri oldu. Fx eşittir sıfır. sıfır tam olarak x ekseni kestiği noktalardır zaten. Buradan da üç tane geldi. üç, üç, altı, iki, bir daha toplam dokuz tane x değeri bulmuş olduk. Hemen altıncı sorumuza bakalım. altıncı sorumuzda da altmış sekiz litrelik bir depo şekildeki biri küçük diğeri büyük iki kova ile doldurulacaktır demiş. Küçük kova ile üç sefer, büyük kova ile beş sefer su taşınırsa veya küçük kova ile sekiz sefer, büyük kova ile iki sefer su taşınırsa depo dolmaktadır diyor. Küçük kova ile büyük kovanın birlikte tek seferde taşıdıkları su miktarı kaç litredir diye sormuş. Şöyle yapalım. Küçük kovanın taşıdığı su miktarını x litre diyelim. Büyük kovanın taşıdığı su miktarına da y litre diyelim. Burada arkadaşlar bundan küçük kovadan üç, büyük kovadan da beş kere taşıdığı zaman depo doluyormuş. Yani altmış sekiz litre doluyormuş. Ya da arkadaşlar büyük şey küçükten sekiz, büyükten de iki sefer taşıyınca yine doluyormuş. O zaman şöyle yapalım. Şu ikisini bir eşitleyelim. Buradan bunu karşıya attım üç y, bunu karşıya attım beş x. Şuna beş K diyelim. Şuna da üç K diyelim. Herhangi birisinde yerine yazıp altmış sekize eşitleyip K'ları bulalım. Mesela şurada üç çarpı x üç K'ydı. Artı beş çarpı y'yi de beş K olarak bulduk. Bunların toplamı altmış sekiz litre olduğu için altmış sekize eşitledik. dokuz artı yirmi beşten otuz dört K oldu burası. Eşittir altmış sekiz ise K buradan iki oldu. K'yı iki olarak bulduk. O zaman X buradan üç çarpı ikiden altı litre. Y de buradan beş çarpı ikiden on litre. Bu iki kovanın taşıyabileceği toplam ağırlığı sormuştu. Oradan da cevabımız on altı litre olarak bulduk. Evet, geçtim yedinci sorumuza. Kerem A kümesinin elemanlarını bir kez kullanarak yazılabilen tüm beş basamaklı sayıları birer karta yazıyor ve bir torbaya atıyormuş. Daha sonra kardeşi Ömer'e bir kart seçtiriyormuş. Ömer'in seçtiği kartta yazan sayıdaki çift rakamların küçükten büyüğe doğru sıralı biçimde bulunma olasılığı kaçtır diye sormuş. Şöyle yapalım. İlk başta bu beş sayıyla yazılabilecek beş basamaklı bütün sayıları bulalım. Nasıl buluruz onu? Hemen şuraya yazalım. Şimdi beş basamaklı sıfırı ilk, e, basamakta kullanamam. sıfır hariç diyorum. sıfır hariç dört tane eleman var. Şimdi rakamları farklı tutmak zorundayım. Elemanları bir, bir kez kullanarak dediği için. Şimdi sıfırı buraya kullanmadım ama buraya kullanabileceğim için yine dört seçeneğim var. Sonra birer birer azaltıyorum. Buraya üç, buraya iki, buraya da bir seçenek kalıyor. E bunların hepsini çarptığınız zaman da bütün durum doksan altı geliyor. Bu tüm durum, yani tüm sayılar. Şimdi bize sorduğu ama, e, içindeki çift rakamların küçükten büyüğe doğru sıralı biçimde olmasını istiyor. Çift rakamlar nedir burada? sıfır, iki, dört. sıfır, iki, dördün sıralı olmasını istiyor. Şöyle düşünelim arkadaşlar. Mesela beş basamaklı sayımız var. sıfır, iki, dördü son üç basamak kabul edelim. Şimdi sıfır, iki, dört haricinde geriye bir ve üç elemanları kalıyor ya. Ya bir, üç ya üç, bir şeklinde. Yani buradan iki durum geliyor aslında. Ya da şöyle de kabul edebiliriz. Mesela ben burada ilk basamağı boş bırakırım. Çünkü ilk basamağı sıfırı getiremem. sıfır, iki, dört şeklinde ge-, gelmesi gerektiği için sıralamanın ilk basamağı sıfırı getiremem. İkinci basamağı sıfırı getirdiğimizi düşünelim. İkinci basamakta sıfır varken arkadaşlar iki, dört buraya gelebilir. Böyle olabilir ya da başta sonda olabilir. üç tane durum da buradan gelir. Buraya da bir ve üçün herhangi birini yazmış oluruz. Mesela burada bir ve üçün birini kullanacağız. Buradan iki durum geldi. Buradan da iki, dört, iki, dört, iki, dört, üç durum. Buradan iki çarpı üçten de altı durum da buradan geldi. Yani toplam bizden istenilen durum sekiz durum oldu bakın. İstenilen durum bölü tüm durum bize olasılığın sonucunu verecek. Buradan da bir bölü on iki geldi cevabımız. Hemen sekizinci soruya geçelim. sekizinci sorumuzda yukarıda verilen fonksiyonlardan hangileri tanımlı olduğu her A B sayıları, reel sayıları için F A çarpı B eşittir F A çarpı F B'yi sağlar demiş. Burada şöyle bir şey yapalım. Hemen birinci öncülden başlayalım. A yerine yazalım A kare. B yerine yazalım B kare. F A çarpı B yerine yazalım A çarpı B'nin karesi, yani A kare B kare. Şimdi bakalım bu ikisinin çarpımı burayı verecek mi? Yani A kare çarpı B kare, bakın ikilinin çarpımı A kare B kareyi veriyor mu? Veriyor. Bunlar birbirine eşit olduğu için birinci öncül sağlandı. İkinci öncüle geçtim. İkinci öncülde yine A yerine yazıyorum iki üzeri A. B yerine yazıyorum iki üzeri B. F A çarpı B'yi buluyorum. Yani iki üzeri A çarpı B. Şimdi şu ikilinin çarpımı yine buraya eşit olacak mı bakalım. iki üzeri A çarpı iki üzeri B eşittir iki üzeri A çarpı B olur mu? Olmaz çünkü üslü sayılarda üstler toplanırdı. Ama burada çarpım durumunda olduğu için bu sağlamaz arkadaşlar. Yani ikinci öncül olmadı. Üçüncüye bakalım. F A iki A olur. F B iki B olur. F A çarpı B de arkadaşlar iki çarpı A çarpı B olur. Şunların ikisinin çarpımı yine buna eşit olacak mı bakalım. iki A ile iki B'yi çarparsanız iki A B yapmaz, dört A B yapar. Yani bu da eşit değil. O yüzden yalnız bir sağladı. Evet, geçtim dokuzuncu sorumuza. dört doktor, üç mühendis ve iki avukatın bulunduğu dokuz kişilik bir gruptan üç kişilik bir ekip seçilecekmiş. Bu üç kişilik ekipte mühendis ve avukatın aynı anda olmaması isteniyormuş. Seçilecek ekipte farklı meslekten kişilerin olması gerekiyor. Yani şunu demek istiyor, ya doktor mühendis bir arada olacak ya da doktor avukat olacak. Mühendis avukat ikisi aynı anda üç kişilik grupta bulunamıyormuş. üç kişilik ekip kaç farklı şekilde seçilebilir demiş. Şöyle yapalım. Doktor, mühendis, avukat. Şöyle sıralayalım. Şimdi ben doktordan, şimdi toplam üç kişi seçiyorum. Doktordan iki kişi seçsem, mühendisten bir kişi, avukattan seçemem. Mühendisle avukatı, e, seçemiyorum aynı anda. Ya da bir doktor, iki mühendis seçerim. Avukat yine seçmedim. Ya da iki doktor, mühendis seçmiyorum. Bir avukat, bir doktor, mühendis seçmedim, iki avukat. Bakın başka durum yok. Çünkü üçünü birden aynı meslekten alamıyoruz. Farklı mesleklerden olmak zorundaymış. O zaman burada şimdi dört doktordan ikisini seçiyorum. Buradan üç mühendisten birini seçiyorum. Avukat seçmiyorum zaten. Burada dört doktordan biri, üç mühendisten ikisi. Burada dört doktordan ikisi, iki avukattan biri. Burada da dört doktordan biri, iki avukattan ikisi. dördün ikilisi altı, üç ile çarparsak on sekiz. dört, üç ile çarptık on iki, altı, iki ile çarptık on iki, dört ile bir çarptık dört. Ve bunların hepsini de kendi arasında topladığınız zaman buradan cevabımız kırk altı geliyor arkadaşlar. Evet, geçtim bir sonraki sorumuza. onuncu soruda demiş ki yukarıdaki şekilde öğrenciler her seferinde ok yönünde kendinden sonra ikinci oyuncuya topu veriyormuş. Yani burada mesela diyor ki Ali'deyken top birinci seferde topu kendisine iki sonra olan Mert'e veriyor. Mert Kemal'e, Kemal Selim'e, Selim Mehmet'e, döngü bu şekilde gidiyor. Oyun boyunca Kemal top ile kaç kez buluşmuştur? Bakın bu altmış dokuz el devam etmiş bu oyun. Bize Kemal'in topla kaç kez buluştuğunu sormuş. Şöyle yapacağız o zaman. Bir döngü yakalamaya çalışacağız. Şimdi Ali ile başlamıştık. Mert'e geldik. Mert'ten Kemal'e gittik. Kemal'den Selim'e gittik. Selim'den Mehmet'e gittik. Mehmet'ten tekrar Ali'ye geçtik. Yani hepsi bakın döndü gördüğünüz gibi. Şimdi o zaman aslında biz iki tur atmış olduk. İki turda kaç kez el değişti bakalım. Bakın Ali'deydi, Mert'e gitti. Mert'ten Kemal'e gitti üç. Ee, Selim'e gitti dört. Selim'den Mehmet'e geldi. Mehmet'ten Ali'ye tekrar gittiği için bunu saymıyorum. Yani en son Mehmet'e gelmesi beşinci kez el değiştiren beşinci Mehmet oldu. Sonra altıncı da Ali'ye tekrar geri dönmüş oluyor. Yani aslında beş el değiştirmede bir başa dönmüş oluyoruz. Ali'ye geri dönmüş oluyoruz. O zaman ben altmış dokuz el değiştirmeyi beşe bölüyorum. Çünkü döngü beş tane de bir tekrar etti. beşe bölünce kalan kaç oluyor bakalım. Şimdi beşe böldüğünüz zaman burası kaç olacak arkadaşlar? on üç, altmış beş, kalan dört oldu. Şimdi on üç kez bu döngünün içinde zaten Kemal'e kesinlikle geldi. Kalan dört dediği için şöyle yapıyorum. Yine Ali'den başlıyorum. Birinci Ali, ikinci Mert, üçüncü Kemal, dördüncü Selim. Bakın Selim de bitecek altmış dokuz. Yani biz bunun içinde, yani bu dörtlünün içinde Kemal'i bir kez daha saydık. Kemal'i bir kez daha saydık. Zaten şu on üçün içinde on üç kere Kemal alıyor. Bir de kalan dördün içinde bir kere daha alıyor. on üç artı birden on dört kez Kemal topla buluşmuş oluyor. Evet, geçtim bir altındaki soruya. Şimdi burada demiş ki annesi Aslı'ya doğum günü için yarısı çikolatalı yarısı meyveli olmak üzere büyük bir pasta yapıyormuş. Şöyle yazalım. Çikolatalı ve meyveli, bunlar yarı yarıya, yani pastanın bir bölü ikisi bunda, bir bölü ikisi bunda. Doğum gününde pastanın çikolatalı kısmını sekiz eş dilime bölüyormuş.
Meyveli kısmını da altı eşit dilime bölüyor. Şimdi burayı sekize böldüğün zaman çikolatalı olan bir bölü on altı oluyor. Meyveli olanın da bir dilimi bir bölü on iki oluyor. E bir dilim çikolata ve bir dilim meyveli pasta yiyen Aslı bu pastanın kaçta kaçını yemiş olur? Yani aslında ikisinin toplamı pastanın kaçta kaçıdır onu bulacağız. Burayı üç ile burayı da dört ile genişletirsek yedi bölü kırk sekizini yemiş oluyor diyeceğiz. Evet, geçtim on ikinci sorumuza. on ikinci sorumuza da bu bir, iki, üç, dört, beş kümesinin elemanlarını sadece bir kez kullanarak yazılabilecek iki basamaklı iki doğal sayının toplamı en çok A en az B'dir demiş. A eksi B farkı kaçtır? Şimdi ilk önce en çok olan A'yı bulalım. Şimdi ben buradan en büyük iki tane iki basamaklı sayı ama bütün rakamlar birbirinden farklı olacak. Şöyle yapalım. En büyük sayıyı direkt elli dört seçmeyin. Çünkü ikinci sayının da büyük olması için dört ile başlatalım ikinci sayıyı. Bunun yanına üçü alalım. Bunun yanına da ikiyi alalım. Bakın iki sayıyı mümkün olunca büyük yaptım. Diğer türlü elli dört derseniz buraya otuzla başlamak zorunda kalırdınız. Bu daha küçük olurdu. O yüzden bu şekilde yapın. Buradan doksan beş geliyor. B'de en küçük ikili demiş. Bunu bir ile başlatın. Diğerini iki ile başlatın ki mümkün olunca küçük iki tane iki basamaklı sayı elde edelim. Bunun yanına üç koyalım. Bunun yanına da dört koyalım. İkisinin toplamından otuz yedi olsun. Bunların arasındaki farkı sormuş. Bunları çıkarırsanız da elli sekiz oluyor farkları. Evet, geçtim on üçüncü soruma. on üçüncü sorumda da şöyle yapıyorum. Burada iki tane bize ifade vermiş. X artı y'nin kaç olduğunu sormuş. Bu tarz sorularda şöyle yapalım. Taraf tarafa toplayalım ikiliyi. X kare eksi dört x yanına yazıyorum. Burada da y kare eksi altı y diyorum. Eşittir. İkisinin toplamı eksi on üç. Şimdi dikkat ederseniz x kare eksi dört x ile y kare eksi altı y tam kare açılımların baştaki ikilisine benziyor. Yani x kare eksi dört x'in yanına ben hangi sayıyı yazarsam tam kare olur. Unutmayın ki x'in katsayısının yarısının karesi olacak. Yani dört oluyor. Diğer taraftan da y kare eksi altı y katsayı, y'nin katsayısının yarısının karesini alırsan dokuz. Bakın tam kareye çevirdim ikiliyi. Yani eksi on üçü bu tarafa artı on üç olarak atarsanız bakın o da dörde dokuz olarak paylaşılmış oldu. Yani burası sıfır kaldı. Şu ifade x eksi ikinin parantez karesi, bu ifadede y eksi üçün parantez karesi eşittir sıfır oldu. Buradan karelerin toplamının sıfıra eşit olması için bunların içlerinin kesinlikle sıfır olması gerekiyor. X buradan iki, y buradan üç. Bunların ikisinin toplamını sormuş ve cevabımız beş oldu.